Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Burak ben, bir videoyla daha karşınızdayım. Başlamadan önce iki bin aboneye ulaştım. Bunu söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu benim için çok değerliydi. Darısı beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin diye gitmesi yönünde tabii ki isteğim. Darısı onların başına diyorum ve teşekkür ediyorum. Yine hatırlatayım, tabii ki bunun sonu yok. Devam ediyor. Ne kadar olursa abone o kadar kanal büyüyebilir. Daha çok insana ulaşabilirim. Beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum ve başlıyorum. Ligin on ikinci haftası tamamlandı. Tabii ki bazı takımlar on birinci maçlarını oynadı. Bazı takımlar on ikinci maçlarını oynadı. Fenerbahçe kendi sahasında Sivasspor'u dört sıfır mağlup etti. Galatasaray Samsunspor'u üç iki mağlup etti yine kendi sahasında. Beşiktaş da kan kaybetmeye devam ediyor. Deplasmanda Başakşehir'le golsüz berabere kaldı. Diğer takımları konuşmayacağım. Bu üç takımı konuşacağım sadece. Önce Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Fenerbahçe hafta içi Avrupa'da A Z Alkmaar karşısında kötü bir yenilgi almıştı açıkçası. üç birlik bir mağlubiyet yaşamıştı. O maçı konuşmuştum. Gerçi bana göre insanların abarttığı kadar kötü bir maç değildi. Yani son otuz dakikası hariç. İlk yarıda çok rahatlıkla Fenerbahçe maçı koparabilirdi. Tabii ki futbol ne olursa olsun skor oyunudur. Skor yorumculuğu yapma diye bir ezber vardır ama her zaman skor yorumculuğu yapılır. Dünyadaki her insan skor yorumculuğu yapar. Ben de öyle tabii ki. Ama ben yine bir tık dikkat etmeye çalışıyorum. Hatta şöyle bir karar aldığımı söylemiştim. Genellikle artık bir takım kazandığında zaten herkes iyi yönlerini çok abarttığı için ben iyi yönlerini biraz daha kısa kesip gördüğüm sıkıntılı yönleri söyleyeceğimi belirtmiştim. Bugün de öyle yapmaya çalışacağım. Kendime böyle bir ne derler kural koydum gibi bir şey yani. Fenerbahçe'nin iyi yönlerinden bahsetmek gerekirse bir kere coşkulu oynadı. Yani bu sezon kazanılan çoğu maçta bile böyle bir coşku yoktu. Genelde bölüm bölüm olurdu mesela. bir sıfır yaptıktan sonra bir süre oynanmazdı ya da işte geriye düşülünce oynanmaya başlanırdı ya da bir birde falan. Skora göre değişiyordu bu tempo aralıkları. Hatta birçok istatistikte de Fenerbahçe berabereyken ya da gerideyken daha çok hücum girişiminde bulunduğu, topla daha çok oynadığı görülüyordu. Biraz normal ama sıfır sıfırda daha çok kontrollü oynuyordu diyebilirim. Öne geçtikten sonra zaten tamamen topu rakibe bırakan bir takım vardı çoğu zaman. Bu maçta öyle olmadı. Sürekli saldıran bir takım vardı açıkçası. Neredeyse tempo olarak doksan dakika üst düzey olmasa da doksan dakika düşünce tamamen karşı kaleydi. Gole yönelik bir düşünce vardı. Yani bir ders alınmış, bir şeyler konuşulmuş belli ki. Ayrıca Mourinho radikal değişiklikler de yaptı. Fred yedekti. Bana göre bu sezon çok formsuz. Yani bir iki tane belki iyi maçı vardır. Bayağı kötü oynuyor. Mert Hakan oynadı yerinde. Defansta Becao ve Djiku oturdu. Çağlar ve Samet başladı. Gerçi Çağlar çok erken sakatlanınca Djiku girdi zaten. Neredeyse Djiku doksan dakika yakın oynadı diyebilirim ki girmesine rağmen o da tedbir amaçlı ufak bir sakatlığı oldu herhalde. Çıktı tekrardan maçın sonlarına doğru. Mert Hakan çok iyi oynadı. Yani karakter koydu ortaya. Asistini yaptı. Penaltı öncesi pası o attı. Hatta topu da o kaptı. İlk yarıda En-Nesyri'ye güzel ve ortada kesti aslında. Daha doğrusu direkt pas diyebilirim. En-Nesyri ayağını koydu ama direkten döndü.
Çok çok etkiliydi. Onun dışında Tadic yine bir lider gibi oynadı. Bence çok formda şu an. Adeta yönetiyor yani takımı. Zaten öyleydi ama daha da üretken yani. Dokunduğu her top neredeyse bir pozisyona dönüşüyor diyebilirim. Çok etkili, arkadaşlarını da oynatıyor. Hatta Mert Hakan da ona yakın oynadı. Mezzala diye tabir ettiğimiz bir orta saha özelliği vardır. Sık sık kanatlara koşu yapar. Mert Hakan biliyorsunuz özellik olarak böyle bir futbolcu. Tadic'in kanadına gitti sürekli. Orada Tadic de güzel bir uyum yakaladı. O sayede katıldı onlara. Çok fazla pozisyon üretildi oradan. Gol de oradan geldi. Onun dışında Samet'in kendini hazır tutması değerli bence. Bu sezon ilk defa ilk on biri başladı. Golünü de attı. Savunmada da fena değildi ama çok işte düşmedi. Zaten Samet'te şöyle bir durum var. Samet zaten ya çok iyi oynuyor ya çok kötü oynuyor. Bir de ayrıca iyi oynamasının kötü oynamasının dışında Samet zaten ufak hata yapmıyor yani. Samet hata yaptığı anda gol yedirtiyor. Ya penaltı yaptırıyor ya geri pas hatası yapıyor ya rakibin önüne veriyor topu ya uzaklaştırırken uzaklaştıramıyor. Böyle hatalar yapıyor. Yani konsantrasyonunu böyle bir iki dakika bile kaybetse takıma zarar veriyor. Onun dışında zaten aslında oynadığı maçlarda genelinde agresif, sert, fiziği güzel, mücadeleci, hızı fena değil, hava toplarında fena değil. Yani iyi özellikleri var zaten, milli takımda düzenli oynayan bir oyuncu. Ama yani yine de as stoper olarak güvenilecek bir oyuncu değil ama yedek olarak en azından değerli. Yani cezası olabilir, üst üste sakatlar gelebilir geçen sezonki gibi. O zaman şans verilebilir. En azından bunu gösterdi yani ben hazır bekliyorum mesajını vermesi önemliydi. Kostic'i fena bulmadım. Yavaş yavaş toparlıyor. Hala fizik olarak tam hazır değil ama disiplinli bir şekilde etliye sütlüye karışmadan mücadelesini veriyor. Hücumlarda bindiriyor. Savunmada elinden geleni yapıyor. Ki kendi bölgesi olmamasına rağmen yani ilk defa Fenerbahçe'de dörtlünün solunda oynuyor. Bu galiba ikinci maçı oldu. Türkiye Ligi için en azından içerideki maçlarda çok sırıtmayacaktır ama önemli maçlarda Avrupa'da şu an yazılı değil ama ilerleyen turlarda yazılacaktır. Olacağını düşünmüyorum. Oraya bence bir transfer gerekli. Yani Oosterwolde de sezonu kapattı çünkü. Bunu konuşacağım. Yakında bir transfer programı yapmayı da düşünüyorum. Bazı isimler var. Onları da konuşacağım. Hangi bölgelere transfer yapılmalı onu da konuşacağım. Özellikle Fenerbahçe'yi konuşacağım. Diğer takımları da konuşacağım. Galatasaray'la ilgili de birkaç haber var. Onlara da değineceğim. Bir ilk on biri açayım, onun üstünden devam edeyim. Hem oyunculara bakalım hem de oyunla ilgili söylemek istediklerimi söyleyeceğim. Maçın istatistiklerine bakmak istiyorum. elli yediye kırk üç toplu oynama. Fenerbahçe'nin bu sezonki ortalamasını düşünürsek iyi diyebilirim. Yani dört sıfır kazanmasına rağmen, çok erken öne geçmiş olmasına rağmen çok iyi. sekiz kornere beş korner. Bunlar çok önemli değil. Evet, bu çok önemli. yirmi şut ve sekiz isabet. Ve rakibe sadece verilen dört şut izni ve bir kaleyi buluyor. Hiç pozisyon verilmedi yani maç boyunca. Fenerbahçe ise sürekli aradı. Bu sekiz isabetli şutun birçoğu zaten dördü gol. Diğer dördün iki ya da üç tanesi de çok tehlikeli pozisyon zaten. Özellikle Saint-Maximin'in vurduğu ve kalecinin çıkarttığı toplar var iki tane. En-Nesyri'nin direği var. Şimdi tek tek oyuncuların üstünden gitmek istiyorum. Livakovic'e pek iş düşmedi.
Güven de veriyor açıkçası bu sezon. İyi oynadı yani. Osayi sakatlıktan kurtuldu. Bir önceki maç çok beğenmedim A Z Alkmaar maçını ama yavaş yavaş toparlıyor gibi görünüyor. Hala tam hazır değil. Ama iyi. Yine her zamanki gibi ama bindirmelerde özellikle Tadic onu çok iyi kaçırdı. Ama son kararları yine vermekte hata yaptı diyebilirim. Bunları biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Eğer geliştirirse çok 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 farklı seviyeye çıkacaktır. Samet demin söyledim zaten. Çağlar umarım ciddi bir şey yoktur. Çok erken sakatlandı. Yani değerlendirilecek bir durumda değil. Ama ben Fenerbahçe savunmasında Çağlar'ı iyi bulmuyorum açıkçası. Daha önce de çok defa söyledim. Kostic'i konuştum. Amrabat inanılmaz uzun toplar attı. Yani çok çok iyi toplar attı. Zaten Mourinho'nun istediği şey buydu. Yazın transfer döneminde de söyledim. Arada oyuncu da altı numarada en önemli özellik uzun toplar atmasıydı. Bu maçta gerçekten çok çok iyi attı. Sorumluluk alıyor, mücadele ediyor. Bir iki ufak hatası oldu ama çok sorun değil. Çok çok iyi oynadı. Müthiş de bir gol attı. Mert Hakan'dan bahsettim. Tadic'ten bahsettim. Szymański beğenmiyorum. Maalesef düşüşü devam ediyor. Yani sezon başında çok eleştirildiği dönemde bile ben skor yapmasa bile oyun içi bazı özelliklerini beğeniyordum. Yani oyun içinde fizik olarak çok düşüş olduğunu düşünmüyordum ama şu an mental problem yaşıyor diye düşünüyorum birkaç maçtır. Bence eleştirilerden etkilenmiş durumda. Yeterli bulmuyorum performansını. Bence iyi değildi. Saint-Maximin rakipler için her zaman bir tehlike. İzlemesi de keyifli. Golünü de attı. Ama o da henüz çok hazır değil. Yani Arabistan'dan gelmenin dezavantajlarını yaşıyor muhtemelen. Ama yine de ligde fark yaratabilecek bir oyuncu. Sonradan girdiğinde de başladığında da her zaman bir tehdit. Yani rakibin önlem alacağı bir oyuncu olduğu için her zaman değerli olduğunu düşünüyorum. Umarım daha da gelişir fizik olarak. En-Nesyri yani her maç fırsat geliyor. üç dört maçtır atıyordu da golleri. Bu maçta ilk yarıda Mert Hakan'ın pozisyonu iyi hareketlendi. Vurdu, direkten döndü. Yapacak bir şey yok. Atsaydı keşke. Ama ikinci yarıda penaltı kazandığı pozisyonda o topu hani bitirmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yani kaleci çok rahat geçip atmalıydı bence. Yanlış bir tercih yaptı ama kaleci tabii ki hata yaptığı için penaltı yaptı. En-Nesyri'nin daha fazla gol atmaya ihtiyacı var. Hakem kararlarından bahsedeyim, tartışılan kararlardan. Fenerbahçe'nin ilk golünden önce elle bir müdahale olduğu için V A R çağırdı. Yani V A R nasıl çağırır bilmiyorum. Rezalet. Yani kurallar bilinmiyor herhalde. Bir V A R hakemi oturduğu yerden nasıl bilmez? Yani çağırması için kuralı bilmiyor olması lazım. Top çok yüksekten geliyor, top ele doğru gidiyor. Yani bariz tartışılacak bir pozisyon bile değil. Rezalet. Yani gerçekten çok anlamsız. Türkiye'de genelde de hakemler verir mesela gittikten sonra. Bu pozisyon tartışılmasına sebep oldu sırf V A R'a gittiği için. V A R'a gitmesi bile rezalet yani. Hakem de kararın arkasında durduğu için muhtemelen de şoka girdi zaten çağrıldığı için. Gitti gördü. Orada bir düşündü, ne oluyor, niye çağrıldım, Allah Allah neler oluyor deyip adamı da sıkıntıya soktular. Ama doğru kararı verdi sonuç olarak. Kurallara göre pozisyon el değil yani. Onun dışında ben bir de sonradan duydum. Fenerbahçe'nin üçüncü golünde Amrabat'ın şutunda Tadic herhalde kaleciyi engelliyor gibi bir durum çıktı. Yani offside olabilir diye. Tartışıldı. Offside diyen var, demeyen var. Bilmiyorum yani. Ben sonradan duydum yani, izlerken fark etmemiştim. Bu da yani herkes kendi değerlendirmesini yapar. Çünkü Tartışılan bir pozisyon. Orada V A R çağırıp aslında hakeme izletmeliydi diye düşünüyorum. Belki de ilk yarıdaki çağırmasının etkisinde kaldı, bilmiyorum. En azından hakeme gel bir değerlendir, offside var mı diye, yani kaleciyi engelliyorum çünkü aktif mi pasif mi diye bakması gerekirdi diye düşünüyorum. O hatalı. Ha belki hakem çağırsa hakem yine golü verecekti, bilemeyiz. Onun hata olduğunu söyleyelim. Evet, Fenerbahçe bitiriyorum. Galatasaray'a geçiyorum. Galatasaray lig ikincisiydi Samsun maç fazlasıyla da olsa bu maçtan önce. Kazansaydı da maç fazlasıyla liderle aynı puana gelecekti Samsun. Aslında kritik bir maçtı diyebilirim yani konum olarak. Ciddi bir maçtı. Ligin iyi top oynayan takımlarından biri Samsun. Galatasaray bu engeli geçti. Osimhen gibi bir canavar var yani. İnanılmaz bir futbolcu. Mükemmel oynuyor. İlk golü yani inanılmazdı havada herhalde. Bir on saniye asılı kaldı bu. Tanju Çolak'ın meşhur olayı var ya. T R T'de ağır çekimde izlerken üç, dört, beş, altı, on bir falan diye sayıyor. on bir saniye havada kaldı diyor. Sonra onu uyarıyorlar. Hocam ağır çekimdeydi falan diye. Sonra bir de hala savunuyor. Tamam diyor ağır çekim ama yine diyor bayağı bir kalıyor falan diyor. O geldi aklıma. Hakikaten bunu ağır çekimde izlese herhalde Tanju Çolak bir otuz saniye kaldı derdi. İnanılmaz bir gol. Zaten ben kafa toplarında çok etkili olduğunu söylemiştim. Geldiğinde yani izlediğim bildiğim bir futbolcu. Zaten birçok takip eden de biliyordu. Başlarda çok atamadı böyle kafayla falan ama iki maçtır inanılmaz kafa golleri atıyor. Yani Galatasaray hak etti ve kazandı diyebilirim. Maçta çok tartışmalı pozisyon var. Maçtan sonra Samsun teknik direktörü Rice şikayetçi oldu. Okan Buruk da şikayetçi oldu. İki taraf da hakemden memnun değildi. Bayağı bir tartışılan pozisyon var. Ama sonuç olarak Galatasaray kazandı. Tebrik etmek lazım. Liderliğini pekiştirdi. Icardi için güzel jestler yapıldı. Osimhen ilk golden sonra formasını gösterdi. Tüm gollerden sonra Icardi'nin şarkısı çaldı statta. Aşkın olayım. Güzel bir ortam vardı. Güzel bir koreografi yapıldı Atatürk için. O da çok iyiydi. Güzel maçtı. Yani ben keyif aldım maçı izlerken. Galatasaray kaldığı yerden devam etti diyebilirim. Samsun da fena takım değil. Zaman zaman zorladı Galatasaray'ı. Onların da önü açık diye düşünüyorum ben. Transfer yasakları olmasına rağmen çok iyi gidiyorlar. Herhalde devre arasında da açılmayacakmış transfer. Nereye kadar götürecekler bilmiyorum. Tabii ki transfer yasağı olan takımlarda garip bir şekilde sezonun ilk yarısı iyi gidip sonradan ciddi düşüşler de olabiliyor. Samsun'un dikkat etmesi gerekiyor ama lig kalitesine göre baktığımızda ligin ortalamasının üstünde bir takım diyebilirim. İyi de bir teknik direktörü var. En azından Avrupa kupalarını zorlayacaktır diye düşünüyorum. Yani çünkü Trabzon'un bu kadar kötü gittiği yerde, Başakşehir'de düşüşte, Beşiktaş'ta da bir düşüş var. Ondan dolayı yani bu takımlara yaklaşabilir. Hani Beşiktaş'ı geçmese bile en azından dördüncülük için oynayıp Avrupa kupalarına gitmek isteyecektir. Göreceğiz, daha lig uzun. Galatasaray'ın bir kadrosuna bakayım. Muslera yani ciddi bir hatası olmadı ama biraz böyle maç içinde ufak tefek hatalar oluyor son dönemde. Gollerde de yani hatası yok zaten. İki golde penaltı. Hani kötü diyemem ama biraz kendini toparlaması gerekiyor. Bir tık böyle belki de hani futbolu bırakacağım mı bırakmayacağım mı, Galatasaray'da mı kalacağım, nereye döneceğim, belki bunlarla ilgili bir endişesi olabilir. Böyle bir şey görüyorum yani, nasıl derler. Bir tık gergin görüyorum. Maç sonunda gergin açıklamalar yaptı. Mourinho ile ilgili konuştu. Onu da birazdan değerlendireceğim. Yani kötü diyemem ama eski Muslera'dan biraz uzak. Barış Alper bence yavaş yavaş toparlıyor. Bir dönem Bir düşüş vardı bence sezon başında. Fena bir performans göstermedi. Davinson'a zaten laf yok. İnanılmaz bir futbolcu yani. Mükemmel oynuyor. Bir de yani bu maç çıktılar. Abdülkerim'le karşılıklı böyle sırayla rövaşata çalışması da yaptılar. O sekans çok iyiydi bu arada. Yani gol olsa yıllarca unutulmayacak bir gol olurdu. Hatta belki kaçmasına rağmen bile hatırlanacaktır bir süre yani. Abdülkerim'in de ben yavaş yavaş toparladığını düşünüyorum. Davinson'da iyi ikililer. Jakobs ilk yarı oynadı sadece. Sakatlıktan yeni döndü. Beğenmedim. Yani hiç hazır görüntü vermedi. Tekrar sakatlandı deniyor galiba ama bilmiyorum. Yani ciddi bir şey yoktur umarım. Torreira iyi durumda, çok iyi bir asist yaptı. Bu sezon skora da çok ciddi katkı yapıyor. Samsun zor bir maç. İlk golde çok iyi bir asist yaptı. Fenerbahçe maçında ilk golü atan kişi. Ona yazılmamış olabilir ama önemli değil. İyi işler yapıyor. Çok formda. Zaten hani Galatasaray'ın vazgeçilmezi. Sara yani henüz kötü maçını görmedim uzun zamandır. Bir ilk geldiği bir iki maç biraz tartışıldı ama mükemmel oynuyor. Bu maçta da çok iyiydi. Skora katkı sağlamadı ama iyi oyununu sürdürüyor. Yunus Akgün etkiliydi yine. Ufak tefek hatalar yaptı ama oyun içinde çok etkili. Salah'ı da ben beğendim. Yavaş yavaş daha da iyi olacaktır. İyi mücadele ediyor çünkü yani oyunun her iki yönünde de var. Savunma yönünde de var, hücum yönünde de var. Böyle enteresan işler yapabilecek bir oyuncu. Düzenli oynarsa, düzenli oynamaya başladığında, ki ben oynatacağını düşünüyorum, bence iyi işler yapacak. Skor yapacağını da düşünüyorum ben ilerleyen haftalarda. İlk geldiğinde böyle çok çok iyi transfer olmayacağını düşünmüştüm. Yani ortalama bir transfer diye düşünüyordum ama belli olmaz. Yani bana böyle bir iki maçtır ince şeyler görüyorum onda. Böyle hani bir anda sezona damga vurmaya başlayabilir. Icardi'nin de yokluğunda hani Osimhen'e eşlik eden isim olabilir. Mertens inanılmaz bir Tottenham maçı oynadı. Bu maçta da fena değildi. Sahadaki varlığı bile çok değerli bana göre. Osimhen'e zaten laf yok. Kusursuz bir oyun. İki gol attı. Daha fazla da atabilirdi. Müthiş oynadı. Şimdi açıkçası net konuşacağım. Yani Okan Buruk çok biraz sert konuştu işte. İmalı konuştu. Bize penaltılar çok kolay veriliyor falan. Hani buna mesela Adana Demir maçına katılırım. Maç beş sıfır iken verilen penaltılar. Biri zaten penaltı değildi. Diğeri de çok kolay verildi. Uydurma iki penaltıydı diyebilirim hatta yani. Fenerbahçe maçındaki pozisyon tartışılır. Bana göre penaltı değildi. Birçok kişiye göre de değildi ama penaltı diyenler de var. O da kolay çalınan bir düdük denilebilir. Haklı yani ondan dolayı. Ama bu maçtaki iki penaltıda da, özellikle ikinci penaltıda yani Nelson'un yaptığı iş iş değil yani. Orada ne oldu bir anda gözümü karardı. Arkası dönük adama top gelirken iki eliyle ittiriyor. yüzde yüz penaltı yani. VAR'ın çağırması da çok normal. Yani çok şuursuz bir hareket. Nizami bir şarj değil yani. Bildiğin adamı arkadan ittiriyorsun top alacakken. Gereksiz bir de adam tehlike bölgesinde de değil. Nelson'un maç eksiği ortaya çıkıyor yani. Onun dışında ilk yarıda bir sıfır iken Torreira'nın yaptığı pozisyon bana göre penaltı. Ona da birçok kişi penaltı dedi mesela. E verilmeyen de penaltısı var Samsun'un. Verilmeyen kartlar var. Mesela Galatasaray'ın ilk golünden önce Barış Alper adam değmiyor bile. Barış Alper böyle bir bırakıyor kendini, bir şey yapıyor. Samsun dörde iki falan hızlı hücuma çıkacakken, belki gole gidecekken, tehlikeli bir pozisyona doğru gidecekken faul çalıyor hakem. Galatasaray kullanıyor. Galatasaray onun devamında ilk pozisyona değil ama oyunu oraya yığıyor. Devamında gol atıyor. Torreira'nın ortasıyla Osimhen atıyor. Bu kadar kolay faul çalınan bir maçta mesela Galatasaray'ın üçüncü golünde Batshuayi'ye çalınmıyor. Bana kalsa ben o Batshuayi'nin pozisyonuna faul çalınmaması taraftarıyım.
Samsun'un birinci penaltısını da verilmemesi taraftarıyım. O kadar müdahaleler olur, fiziksel olur bence yani. Ama Halil Umut Meler'in standardını düşündüğümüzde mesela birinci penaltını da vermesi gayet normal. Halil Umut Meler'in standardını düşüneceksek Batshuayi'de faul çalıp Galatasaray'ın üçüncü golünü iptal etmesi gerekir. Yani bana göre ben konuşmamın başında söyledim, Galatasaray hak etti. Hiç hakem yüzünden kaybetti Samsun falan da diyemem. Kimse diyemez. Ama Galatasaray ben hakeme rağmen kazandım falan diyemez. Yani buna gülerler. Biraz net olmak lazım. Pozisyonları ağırlıklı olarak Samsun aleyhine daha çok pozisyon var. Bunu söylemek lazım. Ha, Galatasaray'ın galibiyetine gölge düşürür mü? Bence düşürmez. Zaten direkt hakem bir maçı aldı demek kolay bir şey değil yani. Çok nadiren olan bir şey. Fenerbahçe'nin Ivan Bebek katliamı geliyor mesela. Orada hakem birinden aldı turu öbürüne verdi. Ama çoğu zaman hakem hatalar yapacaktır. Futbolda olan şeyler bunlar. Konuşacağız. Ben konuşuyorum. Ama yani uzun vadede o olmasaydı bu olur diye bir şey yok yani. İlk Torreira'nın yaptığı harekete penaltı verse bir bir olsa Galatasaray beş bir alırdı belki. Bilemeyiz ki. Yani anca bir hakem direkt maçı verdi demem için doksan artı ikide nizami golü falan iptal etmesi lazım yani. Başka türlü olmaz. Penaltıya bile diyemezsiniz. Penaltı kaçabilir çünkü. yüzde yetmiş oranında gol oluyor penaltılar. Mesela aklıma gelen saçma sapan bir pozisyon daha. Son dakikalarda Nelson'un sağından atıp solundan geçerken oyuncu Nelson önünü kapatıyor. Gitmesini engelliyor koşu yolunu. Tam tersi faul çalıyor. Nelson yapıyor orada faul halbuki. Sarı kart görmesi lazım. Faul verilmesi lazım. Ondan dolayı Galatasaray'ın buradan çok şey yapmaması lazım. Hani ben şundan rahatsız oluyorum. Açıklama yaptı mesela Galatasaray bu maçtan sonra. Bu maçtan sonra açıklama yapılacak bir maç değil bu. Ama işte Türkiye'de kitleyi nasıl yöneteceğini iyi biliyor açıkçası Galatasaray. Halk çünkü şuna bakar abi. Türkiye'de ilk olay şudur. Mesela kahvede otururken penaltı ve kırmızı karta bakılır. Diğer hiçbir şeye bakılmaz. Mesela sekiz tane sarı verilmesin. Kahvedeki adam bunu konuşmaz. Sokaktan yani halk bunu konuşmaz. Bu işi yapanlar konuşur sadece. Ama bir penaltıyı herkes konuşur. Şimdi bak görüyor musun Galatasaray'a karşı Samsun deplasmanda iki penaltı alabiliyor. İki penaltı çalınıyor. Algısı yapmak, bunun üstünden yürümek Galatasaray'ın işine geliyor. İlerleyen haftalar için bagajını dolduruyor açıkçası. Bunu kullanıyor, bunu iyi yapıyor. Türkiye'de böyle yürüyor, kuralına göre oynuyor. Yapacak bir şey yok. Bir şey de diyemem ama bence bu maçtan sonra Galatasaray'ın net bir hakem konuşması çok büyük yanlış. Geleceğe yatırım olarak görüyorum bunu. Hiç hoşuma gitmiyor bu tarz şeyler. Yani gerçekten canın yanarsa, ciddi ciddi hatalar yapılırsa sana, puan kaybedersen falan anlarım ama anlayamıyorum. Şimdi Muslera'nın açıklaması oldu. Mert Hakan'ın ona cevabı oldu. Onları da konuşup Galatasaray'ı kapatacağım. Biraz da Beşiktaş'tan bahsedeceğim. Beşiktaş maçını izlemedim bu arada. Doğal olarak Fenerbahçe'de aynı saatteydi. Özetini izledim. Ama Beşiktaş'la ilgili genel bir değerlendirme yapacağım. Bazı yorumlarım var. Bunda yani Beşiktaş'ta çok arkadaş var mı bilmiyorum. Yani Galatasaraylı takipçim olduğunu biliyorum. Mesajları aldım ama Beşiktaşlardan henüz pek bir mesaj almadım. Zaten çok konuştuğum bir takım değil. Yeni yeni konuşmaya başladım. Zamanla Beşiktaşların da izleyeceğini düşünüyorum. Değerli şeyler söylemeye çalışacağım.
Şimdi Muslera şöyle diyor. dört ay önce gelmiş bir hoca konuşuyor. Birçok şeyi söylüyor ve Türk futbolunu kötülüyor. İstemiyorsa gidebilir. Böyle şeyler söylüyor ama ona kimse bir şey söylemiyor. Bence ona da birilerinin artık bir şey söylemesi gerek. Onun dışında işte ben Türk futboluna hizmet ettim. Türk futboluna hizmet edenlerin biraz daha işte ne diyor, korunması gerekiyor. Yani bunlara iyi yaklaşılması gerekiyor. Çünkü saha içinde mesela kolay kart görüyorum, hakemle konuştuğum anda kart görüyorum gibi bir şey de söyledi. Burada yazmıyor ama ben dinledim tamamını. Şimdi bir kere Muslera'nın bence hocaya konuşması hoş değil. Doğru bulmuyorum ben. Yani kaptan olarak belki kendinde bunu görüyordur ama bu konuşma yapacaksa Okan Buruk'un yapması gerekiyor. Ama Okan Buruk şöyle bir strateji izliyor. Zaten bunu kendisi de itiraf etti, söyledi yani. Mourinho'nun ben hani tuzağına, oltasına gelmem. Hani biliyorsun sezon başında Mourinho Okan Buruk'la ilgili birkaç kez konuştuğunda Okan Buruk bunlara cevap vermemişti. Hemen geçiştirmişti. Demek ki Okan Buruk kendi yapmayıp Muslera'ya yapmasını istiyor diye gelir, gelir yani aklıma. Ya da bunu engellemiyor diyeyim yani sonuç olarak Okan Buruk kimse konuşmayacak dese bu konuyla ilgili kimse konuşmaz herhalde. Muslera kaptan tabii ki ama teknik direktörü denk gelen kişi teknik direktör olduğu için ona düşer konuşması. Okan Buruk bu açıklamayı yapabilir mesela. Yapmadı. Şimdi ben Mourinho'nun çıkıp bir futbolcuya cevap vereceğini düşünmüyorum. Icardi'ye de cevap vermemişti. Mourinho vermez. Okan Buruk yapsaydı bu açıklamayı Mourinho cevap verebilirdi. Bir karşılıklı demeç savaşları başlayabilirdi. Muslera'yı çok gereksiz buldum. Muslera'ya cevabı Mert Hakan veriyor. Bir de yani ben Muslera'nın açıkçası Türkiye'yi iyi tanıdığını, çünkü on üç yıldır burada kendisi de üstüne basarak söylüyor. on dört diyor ama on dördüncü sezonu, on üçüncü yılı. Sezon sonu sözleşmeyi kapmak için bana göre, ki zaten Galatasaray bence uzatmalı Muslera'ydı ama bu sezon bence biraz tedirgin ediyor performansı, onu da söyleyeyim. Galatasaray biraz tereddüt ediyor olabilir ama yine de Muslera Muslera'dır. Bazen böyle kötü oynayıp bir anda açıldığı da oluyor. Bakarsınız lig sonunda üç dört tane maçı alır ve takımı şampiyon yapabilir. Bu potansiyelde bir kaleci. Bence uzatılmalı. Muslera da bunlara girmemeli ama buradan yakalayabileceğini biliyor taraftarı ve genel olarak halkı. Çünkü ben mesela şunu biliyorum. Ben Muslera'nın konuşmasını shorts olarak attım. Hem böyle hani insanlar izlesin, paylaşım amaçlı. Şunu gördüm. Fenerbahçelilerden bile birçoğu yarı yarıya diyebilirim Muslera'yı desteklemiş. Haklı demiş yani. Mourinho futbolumuzu kötülüyor. Zaten hani Mourinho şu an Fenerbahçe'de çok bekleneni veremediği düşünüldüğü için zaten taraftarın bazısı tepki gösterirken bir de Muslera'nın bu açıklamaları eklenince futbolumuzu kötülüyor, ülkeyi kötülüyor gibisinden Fenerbahçeliler bile destek oldu. Normalde böyle bir şey görmemiz mümkün değil. Normalde Galatasaray'da biri Fenerbahçe'ye laf attığında Fenerbahçeliler otomatik savunur. Yani Galatasaray haklı olsa bile savunur Fenerbahçe normalde. İşte bu tarz şeyler hariç. Hani ülke, ülkeyi kötüleme falan. E Mourinho da bu tarz konularda sivri bir adam. Konuşuyor. Gittiği her yerde konuştu. Gördüğü gerçekleri konuşuyor. Bunu da söylüyor zaten. Ben hani ayak yapmam diyor yani kısaca. Birkaç tane böyle açıklamasını görmüştüm. Ne düşünüyorsam, ne görüyorsam, neyi doğru buluyorsam söylerim diyor Mourinho. Söylüyor. Türkiye'de ama çok sevilen şeyler değildir. Yani Türkiye'de şöyle bir kültür vardır çünkü. Aile içinde kalacak. Yani biz birbirimizi yeriz bitiririz ama dışarı çıkmayız gibi bir kültür var ülkede çok büyük kesiminde. Muslera da buradan yakalıyor açıkçası. Zaten Güney Amerikalı, biraz yakın Türkiye'ye, işte Arjantin, Brezilya, Uruguay. İnsan olarak da biraz yakın. Zaten on üç yıldır da burada yalayıp yutmuş durumda. Buradan yakalayacağını biliyor aslında birçok insanı. Akıllıca bir hareket ama bence doğru değil.
Mert Hakan da şöyle cevap veriyor. Herkes kapısının önünü temizlesin, işine baksın. Bizim hocamızla ilgili konuşmasınlar. Yaptıkları konuşmayı gördüm. Melek yüzlü görünüyorlar. Her zamanki hallere oralara girersek onlar mahcup olurlar. Yani Muslera'ya öyle bir şey var hani sevilen bir figür aslında. Rakip takımların da sevdiği bir insan ama mesela sinsi, böyle melek yüzlü şeytan gibi hani yakıştırmalar var. Tırnak içinde söylüyorum. Öyle bir cevap vermiş. Aslında hocasını savunmuş sadece. Çok da ekstra bir şey yok aslında burada. Herkes kendi işine baksın. Hocamızla ilgili kimse konuşmasını ağzına almasın diyor. Böyle bir cevap var. Yani çok da uzatmaya gerek yok ama ben Muslera'nın ne yaptığını çok doğru bulmadım açıkçası. Mert Hakan'ın cevabı bence normal. Son olarak biraz Beşiktaş'tan da bahsetmek istiyorum. Sonra kapatacağım. Beşiktaş'la ilgili genel konuşabilirim. Şimdi Beşiktaş Avrupa'da son iki maçını kazandı. Ama ligde üç maçtır puan kaybediyor. iki yenilgi bir beraberlik aldı. Yani şampiyonluk yarışında olmayacak bir şey ki artık Türkiye'de çok fazla puan kaybı da olmuyor biliyorsunuz. Yüksek puanda şampiyonluklar oluyor. Fenerbahçe'nin sadece iki beraberlik bir yenilgisi var baktığınızda. beş puan geride. Yani daha ne yapsın gibi geliyor ama öyle değil, artık her puanın çok değeri var. Beşiktaş çok geride kaldı, imkansız diyemem ama şampiyonluk şansı bir hayli az. Genel konuşabilirim. Zaten Beşiktaş'ın kadrosu bence şampiyonluk için yeterli değildi. Bunu yani yayınlarda çok söylememiş olabilirim Beşiktaş'ı çok konuşmadığım için ama çevreme söyledim. Beşiktaşlı arkadaşlarıma birkaç tanesini söyledim. Yeterli değil. Ama Van Bronckhorst değerli bir hoca. Bence sahip çıkmaları gerekiyor. Bu sene iyi transferler de yapıldı. Geçen sene devre arasında bence biraz acele edildi. Musrati bence çok iyi bir oyuncu ama yine de o maliyetlere daha net oyuncu alınabilirdi. Muçi mesela. Yatırım belli de olmaz. Belki de gelecek sezon patlayacak ya da bu sezonun devamında patlayacak ve büyük paralar kazandıracak. Belki şampiyonluklar kazandıracak. Aslında potansiyelli de bir oyuncu. Ama o kadar paraya verip hemen katkı sağlanacak oyuncu alınmalıydı bence. Bunun hata olduğunu düşünüyorum. Ama değerli bir teknik direktörü var. Bence sahip çıkılması gerekiyor. Devam edilmesi gerekiyor. Biraz karışık gibi görünüyor. Yani başkan bırakacak tarzı şeyler duydum. Yani sonuç olarak ama şöyle bir durum var. Beşiktaş iki bin yirmi birde şampiyon olduğundan beri bu sezonda artık havlu attı sayılırsa eğer dört sezon üst üste şampiyonluğa oynayamamış olacak. Yani bu bir takım için şampiyon olmamaktan daha kötü. Açık konuşayım, Fenerbahçe'nin durumundan daha kötü. Fenerbahçe on yıldır şampiyon olamıyor. Bunu tabii ki kimse kabullenmiyor. Rezalet bir durum. Olmaması gereken bir durum ama bu on sezonun herhalde yedi sezonu falan şampiyonluğun sonuna kadar gitti. Hatta herhalde iki sezon hariç sekiz sezon şampiyonluğun sonuna kadar gitti. Beşiktaş ise dört senede sıfır. Yani şampiyonluk zaten sıfır. Şampiyonluğa oynama da sıfır dört senede. Yani bu sene belki oynayabilir, hala kesin konuşmayalım ama oynayamayacakmış gibi görünüyor. Çünkü önünde iki takım var. Birinden on, birinden beş puan fark edin. Birini yakalasan öbürünü yakalayamayabilirsin. Yani iyi bir seri yapsan belki ikinci olabileceksin. Şampiyonluğa yetmeyecek. Ondan dolayı Beşiktaş'ın büyük takım, hani şampiyonluğa oynama kültürünü kaybetmemesi lazım. Yeniden kazanması lazım. Yani Fenerbahçe mesela belki olamıyor ama en azından oralarda olacağını biliyoruz. Ben mesela bu sene bile iddialı konuşayım. Fenerbahçe herkes eleştirmesine rağmen işte Galatasaray diyor ki biz bu sene çok erken şampiyonluk ilan edeceğiz. Fenerbahçelerin de çoğu buna katılıyor. Ama ben şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Fenerbahçe Hadi garanti söyleyeyim, Nisan'ı görecektir şampiyonluk yarışında. Belki koparsa Nisan sonu Mayıs başı kopar yine. Ki ben hala Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum. Bir adım Galatasaray'ı önde görüyorum ama ufak bir adım. Kapatılmayacak bir şey değil. Sezon uzun. Her şey olabilir. Allah korusun sakatlığı var bunun, bakın işte Icardi sezonu kapattı. İsim vermeyeceğim şimdi, nazar değmesin. Bir tane daha önemli oyuncunun kapattığını düşünün mesela. Ya da Fenerbahçe'nin geçen sezon yaşadığı gibi iki tane as stoperini ve bir tane as orta sahasını aynı anda kaybettiğini düşünün. Mesela Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve Torreira üç maç üst üste oynamasın bakalım. Ne olacak? Yani her şey olabiliyor ondan dolayı. Bırakmamak lazım. Devre arası var. Önemli takviyeler yapılabilir. Fenerbahçe sonuna kadar gidecektir. Şimdi Beşiktaş'a geçeyim tekrar. Beşiktaş bir de şimdi yine Fenerbahçe'yle kıyaslayacağım. Çünkü Galatasaray'la hani kıyaslayamam. Galatasaray iyi gidiyor. İki sezondur şampiyon oluyor. Fenerbahçe evet şampiyonluğu oynama konusunda iyi dedik. En azından oynuyor. Sonlarda hata yapıyor ya da başta hata yapınca telafi etmeye çalışıyor. Çok iyi gidiyor ama tam telafi edemiyor. Beşiktaş hiç oynayamıyor. Bu yönden Fenerbahçe'den kötü dedim. Şu yönden de Fenerbahçe'den ders alması lazım. Özellikle Ali Koç döneminden. Şimdi Ali Koç geldiğinden beri her sezon farklı bir şey yapıyor. Farklı hocayla çalışıyor. İşte bir geliyor kadroyu baştan aşağı değiştiriyor. Genç oyuncular alıyor. Barış Alıcı falan geliyor, bir anda ilk on bir başlıyor. Sonra onu bozuyor. İkinci sezon teknik direktör değiştiriyor. Hiç getirmeyeceğim dediği adamı getiriyor. Ersun Yanal'ı getiriyor. Limitleri ayarlayamadığı için sol bek alamıyor. Sol beksiz devam ediyoruz. Böyle böyle hatalar yapılıyor. Üçüncü sene baştan yine kadro değiştiriliyor. Teknik direktör yarıda gönderiliyor. Bir anda Pereira tekrar getiriliyor. Kötü kadro kuruluyor. Öbür sene çok iyi kadro kuruluyor. Hoca gidiyor falan derken her sezon bir yap boz hata. Yani ilk defa bu sezon kadro temel olarak korundu. Üstüne takviye yapıldı ki ben yine eksik olduğunu düşünüyorum. Yani Ferdi gitti. O bölgede Oosterwolde tek kaldı. Oosterwolde de sezonu kapattı. Yani yine kötü bir yapılanma var açıkçası. Formsuz oyuncular da var ama çok iyi bir teknik direktör getirdin. Kadroyu da temel olarak korudun. İyi transferler yaptın kağıt üstünde. Ama işte boz, boz, yap boz, kötü gittin. Şimdi bence Beşiktaş teknik direktörü yakaladı. Türkiye'de biraz çabuk yeme kültürü var ama yememesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Van Bronckhorst'a güvenip doğru takviyeler yapması gerekiyor. Adım adım. Mesela bu devre arası iki tane doğru takviye. Gelecek sezon başı da dört tane doğru takviye gelirse seneye şampiyon olabilir Beşiktaş. Ama teknik direktörünü yollarsa, başkan değişirse, işte kadrodan beş altı oyuncu yollanıp dokuz on transfer yapılırsa seneye yine zor şansı. Çünkü önünde üstüne koya koya ilerleyen Galatasaray'la Fenerbahçe var. Galatasaray zaten tam üstüne koyuyor. Hep aynı teknik direktör devam ediyor. Kadrosunun kemik iskeletini koruyup üstüne ekliyor. Fenerbahçe'de teknik direktör değiştirse bile kadrosunu temel olarak koruyor. Böyle bir fark var. Yani Beşiktaş'ın buna dikkat etmesi gerekiyor. Hasan Arat, Ali Koç'un hatalarını yapmasın. Ders alsın diyorum. Gerçi seçim olacak tabii ki, bilemeyiz. Beşiktaş bu sezon çok kötü giderse başkan değişebilir. En azından yeni gelen başkan da Van Bronckhorst'la devam etmeli diye düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi bir program olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kapatmadan da tekrar hatırlatayım. Abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, ayrıca bir de güzel güzel yorumlarınızı, sorularınızı da bekliyorum tabii ki, onları da isterim. Benim için çok iyi olur, sevinirim diyorum ve kapatıyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda da görüşürüz. Hoşça kalın.